Squad Busters oynayacağız. Ben şuraya basalım. Ha, kutuyu açalım. Bastık kutuyu, mavi çıktı. Altını da aldık. Altın. El Primo'yu güçlendirelim. Oo, El Primo 3 seviye olacak arkadaşlar. Güçlendiriyoruz. Güçlendirdik. Evrimleştirdik. El Primo artık 3 seviye. Oha, çok güzel oldu. Bayağı güçlü oldu artık bu. Hadi çıkalım artık bunu. Dynamike geldi şimdi. Tamam. Hı. Başlayalım maça. Tamam, başlıyor oyun. Başlatalım oyunu. Barbar seçelim, barbar. Aa, şunu öldürelim işte. Şeyi. Hop, bunu da öldürelim. Heh. Greg'i seçelim. Ay, barbarı seçelim. Öldürelim. Ha, geldi yine kutu. Greg'i seçelim şimdi. Bunları kıralım. Dördüncüyüz, ikinciyiz. İkinciyiz. Şu an boy seçelim. Boy. Seçtik boyu. Hop, üçgeyi açalım, şunları öldürelim. Koş koş koş, öldür öldür. Ölür zaten, ölür. Ha, öldürdük adamı. Birinciyiz artık. Yok, iki birinci var. Geçebilir herhalde. Ha, mavi seçtik. Kavuşları sökelim mi? Birinciliği kaptırdık. Hı, çok iyi kaptırdık. <clears throat> Ha, birinciyiz, hala ikinciyiz. Bir tane daha mavi alalım. Büyüdü. Ne oldu? Şimdi öldür öldür, şunu öldürelim. Şunları saldırsak mı? Saldıralım ya, saldıralım. Belki öldürebiliriz. Yok. Ölecek ölecek ölecek, eminim ölecek ölecek. Hadi, koşması gitti adam, ölecek. Hop, öldürdük. Tane top atar koyalım oraya. Açalım. Ne çıktı? Barbara seçtik. Seçtik. Şu boss'u öldürmeyi denesek mi? Evet, öldürelim bence boss'u. Kaya mı boss'u mu? Kaya boss'una benzer bir şey herhalde. Öldü. Birinciliği kaptık. 35 elmasla. Tamam, öldü. Oha, bu boss ne? Bunu da öldürsek mi? İşte öldürelim bence o boss'u. Öldü boss. 42 oldu. Adamı geçtik bayağı bir. Birazdan maden de açılır. Greg seçtik. Greg. Yenelim bu, alalım bunu. Ya öldürürüz bence, öldürürüz. Evet, öldürürüz. Saldıralım adamlara.
Ölecek şimdi. Onu da öldürsek geberecek. Hop öldürdük. Aldık. Allah adam bunu patladı. Bo. Öldürür mü bizi? Bence kaçalım ya. Bakalım şunu da. Ha, tık tık kırıyoruz zaten. Cüzdanına göre kopmuş. Bunları kır kır. Oha oha. Nerede ama adam güçsüzmüş bence. Biraz karakterleri güçsüz, hemen hasar alıyorlar. Eğer primo çıksa seçerim. Aa, çıktı. Oo, yine o çıktı. Sıkılelim avuçları. Bir tane daha çıktı ama onu anlamayız. Aa, maden açılmış. Maden, maden, maden. Aa. Öleceğiz kesin. Ha, cadıyı seçtik. Üçüncüyüz. İkinci olsak çok iyi olur. İkinci olsak. Ha, ikinci sonunda. Of. Aa, bayağı kişi öldü. İkincilikle bitti maç. Yeter, yeter. Başla, başla. Açtık şunu. <clears throat> Şey çıktı. Bakalım şey işlemiyor. Hop, anahtar çıktı. Çok kötü çıktı. Tamam, da. Ha, altın çizgiler çıktı. Dur bakalım. Hemen basalım. Şimdi bence El Primo seçelim. El Primo 3 seviye iyi. Deneyelim bakalım nasıl vuruyormuş. Ya bu nasıl vurmaktır Allah Allah. Rezil oldu bildiğin. Minicik bir şey bu ne? Yumuş yumuş. <laughs> Çok kötü vuruyor bu ne? Noob bildiğin, açalım şu kutuyu. Tek başına olmaz bu. Boyu seçelim bu. Şunu öldürürüz boyla. Primo'da bir şey vuramıyor ya. Eli kırılmış herhalde. Açalım. Kod.
Evet, kendi kendine koşuyormuş. Ha, burada burada burada. Gel lan buraya. Aa. Şunu öldürebilirim aslında. Ne? Bak öldürdük öldürdük. Oh be. Şunları da öldürürüz. Gel lan buraya tavuklar. Şimdi tavuğun ağzım. Heh, kutu. Bak istiyorum kutuları. Neyse işte. El Primo. Çok vuramıyor ama neyse. Şunu da öldürelim. Hatta bunları al. Robot. Heh, 15 kişi kutu çıktı. Onları da alırız. Boyu seçelim. Koş koş koş. Al şunları, canını falan al. Oo, adamlar baya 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 güçlenmiş. <laughs> Görmemişler lan. Dondur canı, kaç kaç kaç, ölmemem lazım. Ne oldu? Durayım. Ay ne diyeceğim? Seç bir şey işte. Seçtim. Aa, sıkıştık. Allah belanı. Hayır. Hayır hayır. Ölmeyeceğim. Aldım altın çizmeyi. Ha, çok iyi. Hayır. Belanı. Kaçıncı bitirdim? <laughs> Birinci olduk. Rezil oldum. Aa. Oo, destas. Gözümü kapattım. Ne çıktı? Allah belanı. Barbar çıktı. Bunu seçeceğim bu sefer. Çıktı. 406. Savaşçı Vadisi. Elmas. Tamam. <laughs> Neyse El Primo. El Primo çok kötü vuruyor. Bu nasıl El Primo? Aa. Üçüncü level yaptık abi El Primo daha mı? El Primo seçeceğim. Başka seçecek bir şey yok ya adam akıllı. Gerçi var adam akıllı. Aa, ondan da mı elmas çıkıyormuş artık? Elmas yüklemesi. Gerçi oyuna güncelleme gelmek ben nereden? El Primo seçecek. Füzyonlu El Primo. Aa, ne oluyor lan? Niye atladı El Primo? Ha, herhalde özel güç. Bir El Primo daha. Primo partisi.
Açalım sandığı. The Colt. Seç. Öldürelim şunu. Ha, öldü sonunda o. Oha, atladı acı. Hayır. Bir primo daha. Bunları da gebertelim. Atladı yine. Aa, bir de atladı. Kaybolacak elmasları aldık. Ha, öldürürüz aslında bunları. Tokat. Hop atladım. Hadi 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 hadi. Bir karakter adam sonunda kurtuldu. Ha, öldürdü. O bayağı elmas çıktı adamdan. 85 elmas çıktı. Allah'ım Colt. Hop, şunu öldürelim. Hı, öldü. Alalım bunu sonunda. Ha. Tamam. Hop Shelly. Tamam, Shelly'yi aldık sonunda. Shelly'yi aldık. Ne sonunda? Shelly güçsüz bir şey. Şunu koyalım şuraya. Şu dinozor öldürsek mi? Dinozor öldürelim ben. Dinozor öldürelim. Öldürürüz dinozoru. Evet, öl dinozor, geber. Öl lan, öl artık. Ha, öldü sonunda. Şuradaki şeye de mi saldırsak? Saldırsak mı? Şu kutuyu açalım, belki sonra saldırırız. Saldırmayalım. Ha, saldıralım ya da. Saldıralım, saldıralım. Hı, saldıralım. Şu adamlar saldıramayacak. Ölür onlar. Ölmeyecek. Tamam, ölürlermiş, ölürler. Aa, adam. İyileşme. Aa, ölür onlar, ölür. Ya herkes iyileşme açıyor. Nereden buldunuz iyileşme? Ha, elmas düştü oha. Bir tane elmas kaçırdık ama neyse. Ha, oğlum, abi elmas daha çıktı. Oo, canı gitmiş bunun. Oha, elmas. Elmas. Pem çıktı, pem pem pem. Aldık ha, iyileşme koyuyordu Pem, unutmuşum ben. Kime altın verdi az önce? Şu dinozor öldürsek mi? Oo, elmas elmas. Adamı öldürdü. Ha, maden çıktı, maden açıldı. Abi bizim birincilik gidecek herhalde ya. O madeni dalmazsak. Şurada 4 tane elmas vardı, onları kapalım. Oo, elmas. Elmas banyosu çok iyi. Oğlum şunları. Orta bizim artık. Aa, adamın mortisi varmış lan. Mortisi. Oo, çok çıkıyor ki. İyileşme yerine. Aa, iyileşme yerine kendi kendine cana gidiyor diye biliyordum ben. Ha, gidiyormuş yine de. Patladı. Ah, şunu kıralım. Ah, şurada elmas elmas. Ha, kimi kırdık lan biz az önce? Aa, lan, lan, maden patlamış, maden patlamış. Al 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 al. Sömür madeni, sömür. Aa, sömür sömür. Oha ha. Oha, 200 elmas yapmış. Oha, 279, hadi bir 300'e ulaşsaydı çok iyi olurdu. Kazandık.
Kazandık. Oo. Bayağı fark atmışız ama. 30-40 fark atmışız. Heh, açalım şu kutuyu, ne çıkacak? Ender Ender. Biraz yavaş bassaydık herhalde çıkardı. Büyücü çıktı, büyücü. Minicik bir şey büyücü. Bakalım buna hemen. Bu seçeceğim. Ne çıktı? Yine 1600 çıktı bu sefer. O zaman öbürünün de 1200 çıkacak. Bağlı destansı sandık belki çıkabiliriz. Arkadaşlar bugün videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.